Bak bak bak. Bak yine başladık bak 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 bak. Görüyorsun değil mi? Bak bak. Şş, bak görüyorsun değil mi? Buralara bak. Bak şimdi bak. Bak yenisi geldi yenisi. Oh shit. <gasps> Ananı sik. Senin ben götünü sik. Denedi ama. Oğlum kırarım camını ha. Şş, kime diyorum lan? Gelsene oğlum. Ne güzel bir mahalle değil mi? Şuraya süpürge atalım da bir kendine gelsin mahalle. Orospu çocuğu. Turkish orospu. Gelemiyorsun tabi buraya. Amına. <laughs> Ne oldu lan öyle? Yüzü kaldı. Şş.
I woke up in a new Bugatti.
Çok geriyor ya. Oo. Sinirlendi. Ne oldu lan öyle? Bir şeyler oluyor ama hayırlısı. Fener de yok amına. Neredesin amına? Oh shit.
Hey.
Oo. Oğlum ne biçim dolanıyor lan bu? Daha mı hızlı?
Öyle gibi geldi bana ama. Dolanıyor vallahi dolanıyor. Vallahi gel ananız. Bundan sonra bir daha gelir mi? Bu şey bilmiyorum ama. Gelmez. Gelmez. Sıktı. üç. Allah'ın hakkı üçtür. Çıkamadım amına koyayım. Bekle lan, ben seni bulacağım şimdi, bekle. Tamamdır. Neredesin amına? Nerede amına koyayım? Ses var, görüntü yok amına. Orospu çocuğu çöpü blokladı. Neyle açabiliriz ki? Nerede lan o?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Arabayı mı açayım, ne yapayım ama? Ya gönder gitsin şöyle ya. Nerede lan o? Şş, çık lan karşıma. Amına. Şş, kime diyorum lan? Oğlum bak burada kaç kişi seni izliyor. Hey yo. Ayakkabı daha yeni düştü ama. Ama hızlı inemiyorum demiyorsun ama. Ama biraz kilo versene lan. Şş. Geldi. Harbi geldi amına.
Bak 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 bak. Bu kadar yeter bence. Gerçekten yeter. Bundan sonra bir daha böyle gelmeyecek. <laughs> Görüşürüz.